YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın bu şiiri yetmişlere yazıyorum. Bakın nasıl yazmışım. Ee, yorumda bekliyorum. YouTube'da. Ee, sağ sol demişler. Sor suçlusu kimdir? Kardeş kardeşini derim vurmuştur. Ailesinde perişan olmuştur. Plan, projeler yapar sinsiler de. Sağ sol demişler. Sor suçlusu kimdir? Nerede insan hakkı? Soran yoktur. Gazze'de katliam her gün yapıyor. Yatakta hastalar, kundakta çocuklar. Sağ sol demişler. Sor suçlusu kimdir? Gökçeoğlu, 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 Gökçeoğlu yazar. Bilin her telden. Gökçeoğlu yazar, bilin her telden. Hesabın mahşerde, amel felekte. Ne yaptın cihanda onu görürsün. Sağ sol demişler. Sor suçlusu kimdir? YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Veya bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğinde sayfanıza geliyor.